Oğlum ona niye vuruyorsun lan?
Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika.
Yapacak bir şey yok abi. Başladık artık.
Çok çok vuruyor. Bu ne?
Kapışıyorsun abi. Ölmem dedin bak video başı.
Dur dur zehirlenmişim, ölüyorum. Oğlum ben ölmem ki. <laughs> Ya sen nasıl bir fantezicisin ya? Be benim can...
elli
Ana. <laughs> Ben ünlü TikTok kralıyım. Ama ama eski.
TikTok kralı. Seni görmüyorlar lan harbi.
Aha! Lan. Aha bunlar nasıl geldi?
O gelmiş kendi kendine. Uçabiliyor ya o.
Gönder oğlum, ben sabah kadar buradayım. Aa, oğlum çok korkunç lan bu. Aa düştüm.
Aha sen bittin işte şimdi.
Öldüm lan.
Kaçıncı ölüşün kardeşim bu ya?
Ya ilk video.
İlk milki yok oğlum. Beşinci deneme amına.
Deneme ilk. O mu golem bana vuruyor.
Oğlum goleme vurmayacaksın, vurmayacaksın. İyi benim göndermeme gerek yok düşman.
Şunu öldüreyim. Ya.
<laughs> Kaçıncı deneme Can?
İlk.
İlk deneme mi bu? Hmm.
Oğlum ben ölmem ki burada. Ya oğlum bunlar buraya gelemez ki hiçbir zaman.
Bir geldi direkt anında. on sekizinci denemede.
Evet arkadaşlar, ilk denemeye hoş geldiniz. Videonun adı ilk deneme. Aa buna vurdum, buna vurdum.
Evet. <laughs> Ya amına kodum çocuğu, ananı sikeceğim artık ha.
Ananı. Abi okun var ya. Dur.
kırk beşinci deneme.
Bu ne yapıyor lan burada? Lan git. Ah. I.
Bu sefer saklanma yok.
Nasıl yok?
Al sana bak şunu da atayım. Onu al, F'ye bas, sol eline geçsin. Ha. Sağ tuşa bastın mı hasar yemezsin ya.
Deneyelim.
Dur lan öyle değil.
Tamam.
Haritayı özel olarak senin için yaptık kardeşim. Sağ ol, bugün değil gelişimini yapmış.
Oğlum suda dururum ben salak.
Köpek balığı mı var yoksa?
Yok ya, köpek balığı yok. Sana bunu çağırırım o zaman. Mızrak fırlatırlar. Hazır mısın mızrak yemeye?
Gönder oğlum. Ne oldu amına koyayım? Hani şey sekiz dakika diyordun dünya rekoru.
Oğlum gene kaybettim lan seni. Ha.
Lan öldüm.
Hadi hadi hadi.
Oğlum o ne lan? Atma şunları.
Oğlum üç üç ay önce koydum ya ben onu oraya.
Buradan bir çıkayım şuraya.
Heh, öldün öldün. Ne yaptın lan gene?
<laughs>
<laughs>
Kanka sıkıntı yok ya.
Yanlışlıkla açma orayı.
Aa! La oğlum buraya atılır mı içerideki adamın üzerine?
Ben kırmadım ki orayı. Üzerine de atmadım.
Bakma elbet yani oradan bir gün.